Sinan İnşaat, şehrin mimarları. Doğu'nun parlayan yıldızı olan Iğdır'ımızda inşaat sektöründe kaliteli, güvenilir ve rahat bir yaşam alanı sunan projeleriyle Iğdır'ımıza güzel yapılar katmaya devam ediyor. Kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ömer Avcı, mimar, mühendis kadrosu ile Iğdır'ımıza hizmet etmektedir. 1992'den bugüne kadar 100'ün üzerinde projeye imza atan Sinan İnşaat, 200 bin metrekareden fazla alana yapıları başarı ile inşa etmiştir. Müşterilerine aileden biriymiş gibi bakan firma, şehrin misafirperverliğini taşıyan içtenliği ile gönüllerde hak ettiği yeri buluyor. Projelerinde ise 2+1, 3+1, 4+1, 5+1, 6+1 ve 7+1 odalarıyla sektörde iddialı adımlar atmakta. Şirket müdürüsü Pan Avcı önderliğinde mimar Erdal Avcı, inşaat mühendisi Serhat Avcı ve şantiye şefi Sinan Avcı'nın etkinliği ile şehrin mimarları Sinan İnşaat hizmet vermeye devam etmektedir. Adres bilgileri: Atatürk Caddesi, Kral İş Merkezi Kat 2, No 8, Iğdır Merkez.
Cep telefonu numaraları 0532 342 60 78, 0532 496 80 12, 0532 155 04 76. Mail adresi iletişim sinaninşaat76@hotmail.com. Sinan İnşaat, şehrin mimarları.